Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda yaprak salamurası yapacağız arkadaşlar. İlk olarak suyumuzu tenceremize aldık ve kaynatıyoruz. İçerisine hiç tuz eklemiyoruz. Sadece su kaynatıyoruz suyumuzu. Kavanozlarımızı bu şekilde sıcak suyla iyice yıkıyoruz ve kuruluyoruz kavanozlarımızı. Kapaklarımız daha önce hiç kullanılmamış kapak olmalı. Onları da güzel kaynar suyla yıkayıp kuruluyoruz. Bu şekilde kavanozlarımızı hazırladıktan sonra şöyle yapraklarımızı topladıktan sonra güzelce yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi yapraklarımız çok taze, yumuşacık. Suyumuzun içerisine hiç tuz eklemiyoruz. Yapraklarımızdan 6 tane, 6-7 tane şöyle alıyoruz elimize. Suyumuzun içerisine atıyoruz. Şöyle hafif bastırıyoruz. Hemen öbür tarafını çeviriyoruz. Yapraklarımız sarardı gördüğünüz gibi. Hemen şöyle ikiye katlıyoruz ve bu şekilde alıp hemen kavanozun içine dolduruyoruz. Sadece rengini sararttıktan sonra hemen alıyoruz. Kavanozumuz da sıcaklığıyla beklediği zaman zaten kendisi normal haşlanmış kıvamına geliyor arkadaşlar. Çok haşlarsanız yapraklarınız erir. Sadece rengini sarartıyor. Bu yaprak çok pratik oluyor arkadaşlar. Bu salamura şekli kesinlikle içerisinde tuz yok. Sadece bu şekilde suyla yapıyoruz ve kaynar kaynar kavanozlara bastığımız zaman kavanozun kapağı vakumlanıyor ve 5 yıla kadar hiç bozulmadan durabiliyor. Ben kendim denedim, 5 yıla kadar duruyor. Kavanozumu unutmuşum, bir köşede kalmış. 5 yıl sonra bile açtığımda hala yeni yapılmış gibiydi. Kesinlikle hiç bozulma olmuyor. Yaprağımızı sarmak istediğimiz zaman içimizi hazırladıktan sonra kavanozumuzu yanımıza getirip kapağını açıp kavanozdan alıp sarmaya başlayabilirsiniz. Yapraklarımızda kesinlikle hiçbir işlem uygulamıyoruz. Yıkamaya gerek yok ya da suya bastırmaya hiç gerek yok. Kavanozu yanınızda açıp hemen sarmaya başlıyorsunuz. 1 litrelik kavanoz 1 kilo yaprak alıyor arkadaşlar. İsteyenler yarım kiloluk kavanozları da kullanabilir. Böyle haşladığımız zaman daha az yerle daha çok yaprak muhafaza edebiliyoruz. Kavanozun dibinde çıkan suyunu da yapraklarınızı sardıktan sonra pişirirken kullanabilirsiniz. Üzerine dökebilirsiniz. Daha ekşi olur, daha güzel olur. Yaprağımızın ömrü 5 yıla kadar devam edebiliyor. İstediğiniz zaman açıp kullanabilirsiniz. İsterseniz yarın açıp kullanın. İster 1 yıl sonra, isterseniz 5 yıl sonra açıp kullanın. Şöyle bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi baloncuklar çıkıyor. İçindeki havası çıkıyor. Ve suyu üzerine geldi. Yaprağı delmemeye dikkat ederek yavaş yavaş bastırıyoruz. Şöyle bastırmaya devam ediyoruz. İyice sıkıştırıp aralarında hiç hava kalmasın ve daha çok yaprak alsın. 1 litrelik kavanoz 1 kilo yaprak alıyor arkadaşlar. Tenceremize geri döküyoruz. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Suyunun üzerine gelmesine dikkat ediyoruz. Bu şekilde suyu üzerinde duracak. Ve şimdi hiç daha önce kullanılmamış sıfır yeni kapağımızı ağzına sıkıca kapatıyoruz. Şöyle kilitleme tekniğini kullanıyoruz. 2 geri 1 ileri ve iyice sıktırıyoruz. Bu şekilde bütün kavanozlarımı dolduracağım. Bütün yapraklarımı bu şekilde doldurdum. Hepsini sıkı sıkı bastım.
Hala çok sıcak. Daha yeni kapatmış olmama rağmen kapaklarını gördüğünüz gibi içine doğru çekti. Eğer kapaklarını içine doğru çekmiyorsa hava alıyor demektir. Yapraklarımızı şöyle bir örtünün üzerine diziyoruz. Şöyle üzerini başka bir bezle kapatıyoruz ve yapraklarımız soğuyuncaya kadar hiç yerinden kıpırdatmıyoruz. Bu şekilde soğuyuncaya kadar bekletiyoruz. Soğuduktan sonra istediğiniz mutfak dolabında, kiler dolabınızda, karanlık bir yerde ilk günkü tazeliğini, ilk günkü tadını hiçbir şekilde kaybetmiyor arkadaşlar. Taze yaprağı nasıl haşlıyoruz, tadı o şekilde oluyor. Bu yaprağın tadı da aynı şekilde taze yaprağı haşladığınız gibi lezzeti o şekilde oluyor. Hiçbir değişiklik olmuyor yaprağın tadında. Mutlaka size tavsiye ediyorum. Ben yıllardır bu şekilde yapıyorum ve çok memnun olduğum bir yöntem. Şiddetle tavsiye ediyorum. Denedikten sonra yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı da unutmayın. Afiyet olsun.